Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitim videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle yine çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. Birçok arkadaşımız oyunculuğu meslek olarak düşünüyor, çok ciddiye alıyor, çok ciddi bir hobi olarak, her zaman çok güzel bir aktivite olarak tiyatroyu hayatında var etmek istiyor. Ve buna istinaden ne yapıyor bu arkadaşlarımız? Sürekli tiyatro oyunlarında oynuyorlar, fırsat bulurlarsa dizi filmlerde, sinema filmlerinde bir takım roller alıyorlar ve bunun için bazı seçmelere katılıyorlar, deneme çekimlerine katılıyorlar. Ve bu arkadaşlarımız ortak bir soruyu dile getiriyor. Diyorlar ki tiyatroda bir oyunculuk seçmesi olduğu zaman birçok oyuncu adayı katılıyor. Keza sette çok çok daha fazla sayıda insan bir rol için deneme çekimine katılıyor. Ne yapmalıyım ki, nasıl bir oyunculuk performansı göstermeliyim ki oyunculuğumda fark yaratmalıyım? Bunu nasıl başarabilirim? Evet arkadaşlar, birlikte bugün bu konuyu konuşacağız. Yani hangi yöntemleri kullanmalısınız ki oyunculuğunuzda fark yaratabilmelisiniz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki bir oyuncu adayı öncelikle bir tekst de olsa, senaryoda olsa her koşulda arkadaşlar oynayacağı karakterle ilgili çok iyi bir analiz yapar. Ne yapar? Daha önceki eğitim videolarımızda da paylaşmıştık. Kısa bir hatırlayalım. Oyunun, tekstin yazarını araştırır, dönemini araştırır, üslubunu araştırır. Neden bu oyunu yazdığını araştırır. Bu karakteri neden bu tekste var etmiş, bu karakterin orada olma sebebi nedir? Bu karakterle neyi anlatmak istemiş? Sonra teksti çok ciddi bir şekilde çalışmaya başlar oyuncu adayı. Bütün kurgusunu çıkartır, oynadığı karakterin çatışması nedir? Yani aslında hikayesi nedir? Aksiyonu nedir? Yani aslında isteği nedir? Bütün bunları ortaya koyar, bütün kurgusunu, çatısını değerlendirir ve oynayacağı sahnenin bir önceki ve bir sonraki sahnede neler olup bittiğiyle ilgili çok ciddi araştırma yapar. Artık bütün konulara hakimdir.
Ve karakterin geçmiş hikayesini yaptığı provalarla oyunculuğuna yansıtmaya çalışır ve oradaki reaksiyonlarını doğru bir şekilde oynamaya çalışır. Evet, işte oyuncunun yaptığı bu. Stanislavski oyunculuk metodunda olan önemli detaylardan biri de şuydu, onu da bir anımsayalım. Bir karakteri gerçekçi bir şekilde ortaya koyabilmek için kendi duygularınızdan, duygusal hafızanızdan yola çıkabilirsiniz. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, bu bir tiyatroda olsa, bir dizi ya da sinema filmi, deneme çekim ya da seti de olsa, o kadar çok insan bu meslekle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor ki, o kadar çok insan özeniyor ve hevesli ki, ve o kadar çok insan eğitim almaya çalışıyor ki, oraya çıkıp gerçek anlamda bir fark yaratabilmeniz için gerçek bir duyguyu ortaya koymanız gerekir arkadaşlar. Yani sizin hissettiğiniz, sizin yaşadığınız tecrübeleri oynadığınız karakterde kullanmanız gerekir. Yani bir karakter oynuyorsunuz, onun da sevinçleri var, kederleri var, bir sürü gitgelleri var, hayalleri var, hayal kırıklıkları var. İşte o da aslında canlı kanlı bir insan. Yani normalde bir tekst verildiği zaman biliyorsunuz o tekst sadece bir kağıt parçasından ibaret. Yani siz eğer orada yazan o sözlere, o hikayelere çok güzel samimi oyunlar katarsanız biz onun adına oyunculuk diyoruz. Yoksa o değerli yazarların yazdığı o tiyatro oyunları ya da o yine ustaların, o değerli yazarların yazdıkları senaryolar sadece birer kağıt parçası olurdu. O yüzden biz de deriz ki oyunculuk mesleğinde oyuncu olan kişi rolü bir elbise gibi giyer. Yani içine girer. Yani aslında o tekstler üzerinde sadece bir takım cümleler yazan bir iskelet gibidir. Hani size yön verir ama o ruhu sizin katmanız gerekir. İşte o iskeletin içerisine girip canlı kanlı bir karakteri oynamanız gerekiyor. Bunun için de kendi yaşadığınız bütün o tecrübelerden, bütün o gözlemlerden, başka insanların hayat hikayelerinden, bütün o geçmişteki hafızanızda yer alan tecrübelerden faydalanıp bütün o duyguları çok hissederek, çok yaşayarak oynadığınız karaktere yüklemeye çalışırsınız. En azından size çok güzel çıkış noktaları sağlar. Tabii ki o karakterin koşulu farklıdır, geçmiş hikayesi farklıdır. Belki o anlamda reaksiyonları da sizin gibi olmayacaktır.
Ama samimi ve yaşayan duygulardan yola çıktığınız için o karakter de gerçek bir karakter olmaya başlayacaktır. Ve belli bir süre sonra provalarda üst üste o karakterle ilgili bu duygu durumlarını daha iyi oynayabilmek adına tecrübe kazandıkça, yeni denemeler yaptıkça, yeni arayışlar yaptıkça bir süre sonra o karakter gibi değil, o karakter oynamaya başlarsınız. O karakter olursunuz, o karakter gibi konuşur, o karakter gibi bakar, o karakter gibi yürür, o karakter gibi şaşırır, o karakter gibi korkar, o karakter gibi üzülür, o karakter gibi kahkaha atar ya da o karakter gibi ağlarsınız. İşte işin illüzyonu budur. Yani hangi karakteri oynarsanız oynayın arkadaşlar, gerçekten tabiri caizse kalpten hissederek oynayın. Yani mutlaka gerçek bir duygu olsun o karakterin içinde. Ben öğrencilerime nacizane eğitmen olarak her zaman söylüyorum. Sahneye çıktığınız an itibariyle hangi karakteri oynuyorsanız oynayın. Lütfen ne yapıyorsanız tam anlamıyla yapın. Yani bu masayı tutuyorsanız tutun. Isıracaksanız ısırın. Ağlayacaksanız ağlayın, içimiz parçalansın. Gülecekseniz öyle bir kahkaha atın ki biz de hemen gülmek isteyelim. O kadar çok şaşırın ki biz de şaşıralım. O kadar çok korku duygusunu yoğun yaşayın ki biz de sizle birlikte korkalım. Sahne üzerinde ne yapıyorsanız yapın, gerçekten her şeyi hissederek yapın. Adeta bütün duygu durumlarını koparın. Orada yaşayın. Kendinizi bırakın ve o karakter içerisinde hakiki bir yolculuğunuz olsun. Ne istiyorsanız o karakter adına sahne üzerinde gerçek bir şekilde yaşayın. Hissederek ve yaşayarak. İşte bir karakter adına yapabileceğiniz en önemli farklılık bu olacaktır. Bunun dışında yine birçok oyuncu adayı, hatta zaman zaman profesyonel tiyatro oyuncuları bile bunu yapıyor. Elinize bir tekst veriliyor, bir senaryo tutuşturuluyor. Siz de işte bu demin bahsettiğim oyunculuk metoduna dair bir sürü çalışma yapıyorsunuz. Fakat sonra o teksti okumaya başladığınız an itibariyle tek düze olmaya başlıyorsunuz. Nedir biliyor musunuz aslında o hikaye? Yani o teksti okurken hep aynı tondan devam ediyorsunuz. Sesinizi hiç farklı kullanmıyorsunuz. Belli bir süre sonra bu ses çok monoton hale geliyor ve sizi izleyenler için artık o karakterin pek bir önemi kalmıyor. Halbuki normalde nasıl ben size anlatırken bazen sesimi yükseltiyorum, bazen sesimi alçaltıyorum. İşte siz de karakterinizde lütfen sesinizi çok farklı şekillerde kullanmaya çalışın. Bazen nefes seslerinizi kullanın. Bazen sesiniz çok yükselsin. Bazen de normal tonlarda konuşun. Bazen de dişlerinizin arasından tane tane bütün duygunuzu oynamaya çalışın.
İşte işin illüzyonu budur. Yani sesinizi çok farklı şekillerde oyunculukta kullanmaya çalışın. Bu çok önemli bir fark olacaktır. Yine diğer bir önemli konu beden diliniz. Birçok oyuncu adayı karakteri oynarken bir anda hiç elini kolunu kullanmadan hani böyle çok monoton, çok hareketsiz bir şekilde karakterini oynamaya çalışıyor. İşte burada da çok önemli bir fark yaratabilirsiniz değerli oyuncu adayları. Zaman zaman elinizi kolunuzu kullanın. Daha büyük bir şekilde, daha kendinizi gösterir şekilde kullanın. Ve bunu köstek olarak değil de destek olarak kullanın. Hocaların sözüdür bu. Yani o duyguyu çok hissettiğiniz anda o elinizi kolunuzu kaldırın ve hareket ettirin. Gerçekten gerekiyorsa yürüyün, gerekiyorsa ani bir mizansen ekleyin, bir hareket ekleyin, bir aksiyon ekleyin, bir reaksiyon ekleyin. Bir anda bakın, bir anda durun, bir an aklınıza bir şey gelsin, başka bir şey düşünün. Ve bir an yaklaşın, bir an uzaklaşın, bir an oturun, bir an kendi kendinize dalıp gidin. Bir an bir yere doğru bakın, bir an bir şey söylemek isteyin, vazgeçin ve sonra tekrardan seyirciye doğru sözlerinizi sarf edin. Bu demin size gösterdiğim gitgeller arasında birçok farklı pozlar yapmaya çalıştım size. Bunun anlamı şuydu: oynadığınız karakterde bunu yapmacık bir şekilde değil ama o karakterin duyguları gerektirdikçe lütfen yürüyün, oturun, kalkın, aksiyonlar, reaksiyonlar kullanın ve elinizi kolunuzu kullanın, yüzünüzü kullanın ve gözler çok önemli bir iletişim aracıdır. Gözlerinizi lütfen kullanın. Bu duygularınızı kullanırken, oyunlarınızı oynarken lütfen beden dilinizde de farklılıklar getirin. Bu kısım çok önemli olacaktır. Önemli bir fark olarak sizin adınıza bir avantaj oluşturacaktır. Bir diğer konu ki belki de en önemli konulardan birisi. Şimdi bunlara dikkat etmeye çalışıyorsunuz kendinizce ama oyunlarınız bu sefer tek düze gidiyor. Yani bir karakter, örnek veriyorum, çok kederli, çok üzüntülü. Sürekli bütün sözleri öyle söylüyorsunuz. Ya da tam aksine bir komedi oynarken bu sefer sürekli oyunlarınız çok neşeli ve eğlenceli gidiyor. Arkadaşlar hiçbir zaman hiçbir oyun aynı şekilde devam etmemeli. Ne oynarsanız oynayın. Oyunlarınızda farklılıklar getirin. Ki emin olun her cümlede bazen kelime kelime bile analiz ettiğinizde bu duyguların o karakter adına değiştiğine şahit olacaksınız. Yani çok kızgın olacaksınız, şaşıracaksınız, üzüleceksiniz, bir şey söylemek isteyeceksiniz, belki bir kahkaha atacaksınız, belki tekrardan bir an hüzünleneceksiniz, aklınıza bir şey gelecek, bir şey anımsayacaksınız ve sonra tekrar tekrar bu duyguları farklı şekilde oynamaya devam edeceksiniz. Yani oyunlarınızda lütfen farklılıklar getirin. Biz buna kıvrak geçişler diyoruz. Yani bir anda bir şey söylerken bir şey fark edip başka bir duyguyla bir şey oynarken tekrar bir şey söylemek gibi.
Bunun pratik örneklerini ilerleyen eğitim videolarında paylaşacağız. Ama burada önemli olan oyunlarımıza da sürekli farklılıklar getirmeye çalışmak. Yani sadece bağırıp çağırıp çok kızgın bir adamı oynamak değil, o adamın bütün hikayesini ortaya koyabilmek, bütün kederini, üzüntüsünü, isyanını çok güzel bir şekilde bütün detaylarıyla oyunculuk performansınızda gösterebilmek. Arkadaşlar şöyle düşünün. Aslında kısaca özetlemek gerekirse şunu anlatmaya çalıştım sizlere. Dedim ki beden dilinizi farklı kullanın. Sesinizi farklı kullanın. Hani konuşmanızı, artikülasyonunuzu, bakışlarınızı hep oyunculuğunuzda farklılıklar getirmeye çalışın. Oyunlarınıza da farklılıklar getirin. Farklı duyguları farklı şekillerde kullanmaya çalışın. Ve bütün bunları yaparken çıkış noktasını hep çok samimi, çok yaşayarak oynamaya çalışın. Bütün bunlarda özetlemek istediğim şey aslında şuydu sanırım. Hocaların da verdiği örnektir. Adeta Beethoven'ın 9. senfonisi gibi aynı hayattaki hani böyle bir doktora gittiğinizde kalp atışlarını gördüğünüz bir ekran vardır. Bazen denk gelmişsinizdir ya da filmlerde de var o sahneler. Ve kalp atışlarının sürekli farklı ritimleri vardır. Hani ince, uzun, çok uzun, kısa, hızlı, yavaş gibi. İşte normalde de bir karakter hayat gibidir. Yaşayan bir insandır o. Her an için farklı bir reaksiyonu vardır. Ve oyunculuk bu anlardan oluşur. O yüzden o karakteri gerçek kılabilmek için aynı kalp atışları gibi ya da çok ünlü besteci Beethoven'ın 9. senfonisi gibi hani bir yanda müziğin yavaş gitmesi, bir an çok hızlanması, bir an tekrar düşmesi, bir an tekrar çok sessiz çalması ve sonra çok yüksek vurmalı çalgılarla bambaşka bir melodiye dönüşmesi gibi. Bütün bunları hayal ettiğiniz zaman, düşlediğiniz zaman aslında hiçbir şeyin durağan olmaması gerektiğinin farkına varıyorsunuz. Yani durağan gibi gözüken bir şey içerisinde bile bazen bir oyunculukta birçok farklı detay, birçok farklı duygu, farklı ses, farklı oyunlar ve farklı beden dili kullanımları olduğunu görüyorsunuz. Bu anlamda usta oyuncuları lütfen iyi gözlemleyin. Evet değerli arkadaşlar, bugün size oyunculukta nasıl fark yaratabilirim konusuna dair farklı yöntemler anlatmaya çalıştım. Umarım sizin adınıza çok faydalı bilgiler olmuştur. Lütfen her seferinde kendinizi biraz daha zorlayın, biraz daha geliştirmeye çalışın, biraz daha araştırın, daha çok izleyin, daha çok okuyun, daha çok gezin, daha çok görün. Ama sonuçta hep kendinizi besleyin ve yeni şeyler denemeye açık olun. Evet arkadaşlar, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.